Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kafamdan uydurduğum görevleri yapıyorum. İkinci bölümünü çekeceğiz. Normalde pazar günleri atıyorum hep videolarımı. Öyle atacağım demiştim. Ama artık öyle atmayacağım. Öyle atmayacağım artık. Artık cumartesi günleri atacağım. Bu benim için daha iyi oluyor. Şimdi 4 görev yapacağız. Yine gördüğünüz gibi az önce ilk bölümde de gördüğünüz gibi 4 tane görev yapacağız. Yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. İlk görevimiz çok basit. Şuradan bir şurayı düzelteyim. Defne tacı. Defne tacı. Böyle gittiğim bir eğitim yerinde yapmıştım. İsmi bu arada reklam olmasın yine de. Kontak Eğitim Merkezi. İsteyenler gidip kaydolabilir. Şöyle taktım. Videoya bununla devam edeceğim. Böyle devam edeceğim videoya. İkinci olarak yine Kontak Eğitim Merkezi'nde yaptığım bir şey. Şuradan alamıyorum. Dur alayım ha. Aldım, şöyle masaya koydum. Siz şu an göremiyorsunuz. Buyurun. Annem kulpunu kırdı. Şurada kulpu içinde. Kulpunu kırdı. Şurada kulp vardı. Anne yazıyor burada. Kalp, marp, yuvarlak, yıldız falan var. Bunu da kontakta yaptım böyle. Bunda su, çay, kahve falan içmiyoruz tabii ki. Çamur bu. Tamam. Allah. Bunu da eline yapalım. Hemen videoyu bitirmek istiyorum. Şimdi ikinci olarak iki tane figür göstermek istiyorum size. Allah, dur çıktı bu. Şunu takalım geri. Takalım şunu geri, tak. Takılmıyor. Takılmıyor neyse. İlki böyle çok güzel. Iron Man. Çok güzel, çok sevdim ben. Annem odama geldi şimdi de. Şöyle Iron Man çok seviyorum. Çok güzel. Bir tane de şey bu çıktı bu arada. Bir tane de şey adını bilmediğim böyle bir Marvel figürü. Arkasında böyle Marvel yazıyor şurada. Şu en altta. Dördüncü ve son görevimiz olarak ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Düşünüyorum. İlk bölümde de topaç yapmıştık. Şimdi de topaç çevirelim. Hadi bakayım. Oh oh oh. Hadi bakalım. At. Sen. Görüyor musun? Muhtemelen görünüyor. Tabaca çevirdik, hala dönüyor. Gözükmüyor. Topaç gözükmüyor. Neyse. Siz çevirdiğimi gördünüz en azından. Bir daha çevireyim. Göremeyenler için.
Çevirdim. Topaçla beni çek. Topaç gelmiyor ki. Neyse. En azından çevirdiğimi gördünüz. Evet. Bir eğlenceli videonun daha sonuna geldik. Haftaya görüşürüz. Üçüncü seri gelecek. Bu ikincisiydi. Bye bye.